1 Ocak 2022. Hepimiz için hayatımızın yeni bir bölümü başladı bugün. Nasılsınız? İyi misiniz? Senenin ilk günü nasıl geçiyor? Herkesin senenin ilk günü için, yeni yıl için kendi rutinleri, farklı gelenekleri vardır. Benim yeni yılla ilgili geleneklerimden bir tanesi senenin ilk günü çalışma masamı düzenleyip yeni yılı hazırlamak. Ajandalarımı çıkarıp geçen yıl olanları şöyle kısaca bir düşünmek. Geçen yıldan ne öğrendim? Neler için minnettarım? Geçen yıl benim için en mutlu anlar neydi gibi. Peki Ayşem, geçen yıldan ne öğrendin derseniz, hayatı, insanları, ilişkileri, arkadaşlıkları zorlamamayı öğrendim. Herkesin kendini sevdiği kadar sevgi verebileceğini, kendi farkındalıkları kadar seni anlayıp empati kurabileceklerini ve sadece ve sadece kendi davranışlarından olaylara nasıl tepki verebileceğini kontrol edebileceğini öğrendim. Hayatın her alanını kontrol etmeye çalışan bir kontrol manyağının, gereğinden fazla düşünme problemi olan bir insanın hayatı zorlamamayı kendi haline bırakması gerektiğini öğrenmesinin ne kadar zor olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ama ben geçen yıldan hayatı zorlamamayı öğrendim. Peki siz ne öğrendiniz? 2020 ve 2021 bence hepimiz için zorlayıcı, yükü büyük olan yıllardı. Akıl <laughs> sağlığımızın bir kısmını bile olsa koruyarak 2022'ye gelebildiysek bunun için bile minnettar olmalıyız bence. Hadi hayatımızın bu yeni bölümüne umutla, güzel bir heyecanla başlayalım. Siz de kağıdınızı kaleminizi alın. Geçen seneden ne öğrendiğinizi, minnettar olduklarınızı, şükrettiklerinizi, yeni yılda öğrenmek istediğiniz becerileri, görmek istediğiniz yerleri, kendiniz için her günü daha anlamlı kılacak bir hedef seçin. Bunun ufacık bir şey ya da kocaman bir hedef olmasının hiçbir önemi yok. Sadece her yeni gün kendiniz için minnacık da olsa bir şey yapmayı asla ihmal etmeyin. Hepinize kucak dolusu sevgi ve iyileşme enerjisi yolluyorum. Işığınız bol, huzurunuz çok olsun. Ve asla ama asla unutmayın. Siz özelsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki kendinize benim size inandığım kadar inanın. Hoşça kalın.